Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kutay. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi, ama gördüğünüz gibi değil. Bugün arkadaşlar bir kutlama yapacağız altmış bir abone için. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün altmış bir abone olduk arkadaşlar. Bugün değildi, bir hafta iki hafta var falan. Bugün bugün yani altmış bir abone olduk arkadaşlar. altmış bir abone olduk. Herkesin başarısını herkese teşekkür ederim. Abone olan kişilere çok teşekkür ederim. Dislike atanlar için de teşekkür ederim. Neden? Çünkü İzledim videomu. Beğenmedin, dislike atın. Bir şey değil yani. Like atanlar hepinize çok teşekkür ederim. Like atanlar adamdır. Evet arkadaşlar, bu e, videoyu kutlama videosu yapacağım. Ama arkadaşlar bir kutlama yok ama yüz abonede çok güzel bir kutlama yapacağım arkadaşlar. yüz abonede gerçekten öyle böyle bir kutlama yapacağım ki böyle bir info vereyim. Meşale. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Meşale yakacağız arkadaşlar. Ee, yanlış duymadınız, meşale yakacağız arkadaşlar. Ve ee, çok değişik bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Sizden ricam videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, Kutay sıfır altmış bir geri döndü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videom bu kadardı arkadaşlar. Bir altmış bir abone için herkese teşekkür etmeye geldim buraya. Ee, abone olanlar hepinize çok teşekkür ederim. Abone olanlar beni izliyorsa hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten yani sen bak videoyu hala like atmadın, videoyu durdurup bir like, bir like atar mısın? Like atar mısın yani? Evet arkadaşlar, e, like attığınız için herkese teşekkür ederim. Ve e, yorumlarda altmış bir abone sizce hak ediyor muyum yani? Ben bir şekilde hak etmediğimi düşünüyorum. Her gün video atmıyorum. Ve ama bazı benim, benim şu ana kadar bir iki tane üç dört tane kanalım oldu. Bir tane kanalım kırk beş aboneydi. Ban yedim nedense. Ban yedim yani. Yaşım küçüktü o zaman tabi, sekiz dokuz yaşlarındaydım. Şu an on üç yaşındayım tabi. O zaman küçüktüm. Ee, ban yemiştim. Ben de o aboneyi nasıl bir daha geri kazanacağım demiştim. Ve dedim ki bir tane daha kanal açacağım ve daha çok yüksek abonelere sahip olacağım. Ve kanalı açtım ve daha çok yüksek abonelere sahip oldum arkadaşlar. Hepinize e, teker teker teşekkür etmeye geldim bu karşınıza arkadaşlar. Video like atmayı, like abone olmayı unutmayın. O zaman e, görüşmek dileğiyle. Her gün yeni video yok ama haftada iki üç tane video atmaya çalışacağım. E, haftada iki üç tane video atarım arkadaşlar. Videom bu kadar da video like atmayı, like atıp abone olmayı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.